Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Cityconomy oynuyoruz ve yanımda Sarpotilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
O nasıl bir hoş bulduk demek Sarp? Nereye gidiyorsun oğlum? Sarp? Ya Allah cezanı vermesin. Getir oğlum şu çöp kamyonunu ya. Oğlum yağmur yağıyor.
Abi gözünü seveyim. Yağmur yağıyor işte, o yüzden çöpler iyice leş gibi kokacak abi ya.
Oğlum getirsene şunu.
Sen nereye ittiriyorsun abi sen? Oha!
<laughs> Sarp çok deli baklara girerim.
Bug'a giriyorsun abi.
Gel buraya.
Onunla nasıl zıplıyorsun sen? Bu nasıl iş ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, yine bir çöp toplama olayına giriyoruz. Bu oyunda.
Bin arkaya veya öne de gelebilirsin.
Yok abi, arkadan geleceğim ben. Bir saniye.
Aynen, sen boşalt onu. Süpersin abi.
Evet arkadaşlar, bu simülasyonu özlediniz mi ya? Süper değil mi? Dur bakayım be. Dur oğlum, dur dur dur.
Sen, aynen sen onu al abi. Hadi görüşürüz abi.
Abi nereye gidiyorsun oğlum?
Yürüyerek gelirsin hadi.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp. Oğlum şu an var ya çok deli gök gürlüyor. Beklesene Sarp.
Abi gözünü seveyim, yürüyerek gelirsin, gel buraya.
Sarp burası çok kalabalık değil mi ya?
Ya etraf böyle kaynıyor yani.
<laughs> Aa bir dakika, elemanın birini gördüm. Bak bak.
Abi ekmek parası kolay kazanılmıyor.
Şşt.
Koşacaksın öyle işte.
Aynen. Şşt, oğlum şekil şekil yürüme lan.
Şşş, gel buraya. Hey.
Şşt, oğlum.
Senin ağa baban kim? Ha?
<laughs>
Sen maaşını kimden alıyorsun ha?
Ha ne bakıyorsun?
Ha?
Ha ne bakıyorsun?
Ne bak?
Oğlum çekilsene şuradan. Çekil lan. Çekil şuradan.
<laughs>
<laughs> Oğlum dursana be. Sarp çekil oradan abi.
Gel beraber ettirelim abi.
Hop.
Hop, ni. Bu ne ya?
Bak bak bastır abi ona.
Sen bastır abi. Benim işim şoförlük.
Ya. Vay, hemen şekil yapıyorsun ha bize Sarp.
Aynen öyle.
Oha, yarısı dışarı döküldü lan. City Economy.
Ya abi bizim makine biraz bozuk. Belediye çalışmıyor ki.
Aynen ya. Arkadaşlar bir iki bölüm oynamıştık hatırlayacağınız üzere. Ee, ve kariyer olayımıza devam ediyoruz işin açıkçası.
Gel.
Hop bir dakika dur. Eğer, şşt.
Abi bir keyif yapalım dedik.
Aynen bir keyif yapalım dedik. Ver gazı Sarp Baba.
Abi şimdi şuradakini de alalım.
Aynen. <laughs>
İstersen sana şöyle güzel sortu alayım.
Abi çok deli zortiler al bir dakika. Evet. Abi ben şunu kapacağım.
Çıkışta bir yere gider miyiz abi? Mesai bitecek bak.
Abi ben seni çok güzel bir çay bahçesine götüreceğim ya.
Aa, abi süpersin.
Güzel bir çay içeriz yani.
Yalnız şuradaki araçlardan birini mi indiregan diye yapsak ne yapsak?
Niş. <laughs> Yani grafikler bildiğin G T A değil mi abi?
Güzel park etmişler bak. <laughs> Aynen.
<laughs> Abi dur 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 dur.
Bir tane daha.
Başka nerede var? Bir tane de Şöyle bir bakalım. Oh.
Ben görüyorum.
Sağında değil mi?
Aynen.
Aynen gidiyorum abi. Dur oğlum, beni de al. Beni de al Sarp.
Gel abi, gök gürlüyor ya.
Oha oğlum, kıyamet kopuyor lan. Atla.
Solda galiba.
Aynen aynen. Ver gazı Sarp. Oğlum tabela beni sıyıracak oradan bak. Tabela beni sıyıracak. Yok yok, sağda abi. Sağda değil mi ya? Sağda sağda.
Ha evet, ha şu yuvarlak yerde dur.
Sarp.
Doğru.
Aynen aynen sağda abi. Sen oradan gitmeyeceksin.
Ha şurada.
Aynen. Ver gazı Sarp. Sarp ne güzel çalışıyoruz ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Aynen abi, bizim gibi, bizim gibi manyağı da yok, geri geri gidiyor.
<laughs> Oğlum yeter lan. Ne kadar yağdı ya.
Abi bu aralar işte meteoroloji uyarıyor.
Aynen ya.
Taklaya gelebilirsiniz diyor.
<laughs> Aynen kesinlikle. Hop ver gazı ya.
Abi. Şu an resmen bitirdik işi be.
Aynen be.
Sola sinyalimi verdim. Ben artık kurallara uyacağım.
Tamam kardeşim.
Hadi hadi şoför değişimi yapalım. Yoruldum.
Ciddi mi? <laughs>
Aynen, beni arkada götür bak. Hatta arkada değil, yağmur yağıyor. Yanına oturacağım.
Abi hadi bakalım.
Selim Bey hadi bakayım.
Vay.
Görev tamamlandı.
Abi deneyim kazandın diyor.
Aynen. Yapış.
Gel abi.
Dur. Yapıştır abi. Ben niye arkadayım?
<laughs> Aldın mı boruyu?
Nerede oturuyorum lan ben?
Aldın mı boruyu sen? Oh, niye ilerlemiyor lan bu?
El frenini... Lan ben nerede oturuyorum?
Lan Allah aşkına başlayacağım.
Yanında değilim.
Ne oluyor lan? Abi araca niye binemiyorum oğlum ben?
Ne oluyor ya? Araç kafayı yedi.
Heh tamam.
Ha? Ha yanına otur.
Ya Allah aşkına bug'a giriyor ya.
Çok bug'lı abi.
Hayvan gibi bug var. <laughs> Oh be nihayet oğlum ya.
Aynen.
Bu nedir abi böyle?
Abi yağmur bitsin, biz çöplerimizi, daha doğrusu yani geri dönüşümümüzü halledelim plastik. Sonra çalışmaya devam abi.
Aynen.
Kes tıraşı. Ver gözü.
Aynen abi. Şöyle bir bakalım nereye gideceğiz biz ya? Dur bakayım bir.
Geri dönüşümün oraya bak. Bir dakika. Dümdüz. Kırmızı sen misin? Aynen.
Aynen.
Dümdüz. Şey yap. Ee, düz git sağa dön. Ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Düz git sağa dön abi.
Şimdi buradan sağ mı?
Aynen. Buradan sağa dön.
Tamam dönüyorum.
Ay. Niş.
Niş ne oldu lan?
Bas kargı var burada. Abi.
Harbiden mi?
<laughs> Yok abi.
<laughs> Nereye gidiyorum?
Sadece renklere benziyordu.
Nereye gidiyorum?
Sol sol. Sol sol.
Soldan mı? Girdim abi sola.
Tamam. Otobandan devam et abi. Dümdüz devam.
Abi devam.
Abi, yanlış şerittesin, gözünü seveyim ya. İngiltere ya.
Ya ya bırak Allah'ını seviyorsun.
Kırmızı ışıkta geçmiyor Selim Bey ya. Sol sol, buradan sol, buradan sol.
Ya bırak.
Hayır oradan değil, geriden sol.
Buradan değil mi abi?
Geriden soldu da neyse.
Neyse buradan da gideriz ya.
Evet.
Abi burada döner kavşak var.
Sol.
Yine mi sol?
Abi ben aynen sol sol. Ya o ilk soldan girecektim de kaçırdın. Çünkü tam löpçük gibi çıkacak.
Ha tamam, şeye götürüyorsun bizi, anladım. Tamam tamam, gördüm ben abi.
Ha, ha, gördün zaten aynen.
Gördüm gördüm.
Uz ben <laughs> uzattık neyse dolaşmış olduk.
Aynen aynen. <laughs>
Yapıştır abi.
Takla King.
Yalnız ne iş? Yağmur bitmek bilmiyor ya. İngiltere'de falan mıyız biz? Ne ayak?
Abi hiç bilmiyorum. Hop. Abi taklaya geldik. Evet arkadaşlar. Şu an çöplerimizi topladık ve devam ediyoruz. Güzel paralar yapacağız. Bu arada deneyim puanı kazanmışız ya. Güzel. Bir iki bölüm oynamıştık.
Kim park etmiş böyle?
Ben park ettim Sarp Bey amca.
Belli bak. Dur ya ben onu çekeyim dur.
Ulan Sarp ya. Senle biz aynı iş yerinde çalışsak var ya, o şirket batar.
<laughs> Aynen öyle. Böyle olur işte.
<laughs>
Kim bıraktı aracı orada? Sen mi bıraktın? Yo ben bıraktım.
Ne aynen. Abi. Ver kızı. Ver kızı oğlum.
Park ettim. Tamamdır.
Oo güzel.
Geri geri şuraya park edeceksin galiba.
Aynen. Hop. Geri gel.
O park parkı yapmak için ilk önce beni ezmen lazım.
Ezeriz Sarp.
E, vay.
<laughs>
Bu çöplerin içine girmek istiyorum. Bu hayattan bıktım Selim Bey. Beni dağıt.
Abi aynen. Belirlenen alana aracı ters park et. Okey.
Aynen. Biraz daha geri gel abi. Sonra löpçük diye içine atacaksın. Heh.
Ver gazı.
Ben plastiklerle ben de gidiyorum abi.
Abi hadi bakalım. Oo, <laughs> süpermiş arkadaşlar. Simülasyonları özlediniz mi ya? Evet, tamamdır.
Geldim.
Buradan ayrılabilirsin. Cart curt. Abi iş bakalım mı kendimize? Ne diyorsun?
Bak abi bak. Ya gene dönüşüm bak ya da direkt çöp bak bu sefer.
Aynen. Plast plastik geri dönüşümü var abi.
Çöp de olur.
Onu alalım mı?
Bir tek plastik geri dönüşüm mü var?
Bir de çöp toplama var.
Çöp toplama yapalım, bu aracı kullanalım.
Çöp toplama. Ha bir dakika oğlum. Görevden vazgeç diyor. Etkinleştir. Ha bir tane kalmış mı?
Yo bitti abi şu an görev.
Kalmış.
Nasıl kalmış? Ben öyle bir şey görmedim.
Ha, bir dakika. Şöyle yapalım. Görevi kabul et diyelim. Abi plastik geri dönüşümünün görevini kabul ettim. Devam et.
Tamam o zaman gene bu araçtayız abi, bu araçtayız.
Oğlum plastik geri dönüşümü diyor. Bir dakika dur bakayım.
Abi geri dönüşüm aracı bu, gözünü seveyim.
Allah aşkına bu ne?
Abi o çöp toplama işte, o yüzden çöp toplama istedim. Hani farklı araç bineriz diye.
E tamam, o da var bizde. O görev de var.
Abi bak burada şuradaki sembole bakıyor musun abi?
Gel gel. İyi de bizim az önceki çöp toplama görevimiz yok. Tamam çöp toplama var, gel abi. Biz az önce çöp toplamadık mı oğlum zaten?
Abi biz az önce plastik geri dönüşüm yaptık.
Ha doğru. Plastik geri dönüşüm ya. O da çöp toplamayla aynı. Pek bir esprisi yok mu?
E abi yalnız bir dakika, bu araçla plastik geri dönüşüm yapamayız.
Niye?
Abi ben eski bak eski çöpçülerdenim, bak bana güven.
<laughs>
Bununla alınmaz.
Oo bir dakika oğlum, ceza yedik lan. Polis memuru ceza kesti bize.
Bak şimdi abi.
Abi bak şimdi.
Deneyerek tecrübe edeceğiz.
Tamam bak abi bak şimdi. Ben bayağıdır bu oyunu oynamıyorum.
Bak ben eski çöpçülerdenim. Bak diyorum ki o yeşil araçla bu görevi yapabiliriz. Bununla yapamayacağız.
Yapacağız abi. Ben de diyorum ki bununla yapacağız abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ben kazanacağım abi.
Haydi bakalım abi.
Haydi bakalım sen şimdi.
Güzel bak buradan bile iddiaya girdik ha.
Aynen buradan bile challenge yapıyoruz abi kendimize. Bak şimdi.
Do challenge.
Bak şimdi challenge'ına challenge kardeş. Dur bakayım bir.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Neredeymiş abi? Nerede oğlum?
Ben görmüyorum ki haritayı. Bakayım.
Ben görüyorum. Bir saniye.
Ha buradan dümdüz git sonra sağa dön abi.
Hmm, evet bir alt şeydeler değil mi?
Aynen aynen abi.
Tamam şuradan giriyorum Sarp. Ha gördüm kardeşim.
Abi sen ay aa.
Ya abi ben kasap gibi girerim. İki saat oradan mı döneceğim ya? Al işte oğlum çöp toplama.
Ay.
Niye anonim oluyorsun? İn bakayım sen, topla bakayım o çöpleri bir Sarp.
Oo.
Topla abi sen topla. Toplayın da seni toplayacak bak. Ver kız abi.
Abi bura değil ki.
Ablacığım bir çık ya gözünü seveyim.
Bura değil ki abi.
Nasıl orada değil ya? F'e bas bakayım sen.
Turunculara gideceksin abi.
Abi turuncu bu da zaten. F yap. Sana öyle görünüyor.
Yok abi. Ben alamıyorum. Sen al o zaman. Ben de çünkü şey değil.
Nasıl alamıyorsun ya?
Sen de sağ üstte plastik geri dönüşüm mü yazıyor?
Çöp toplama yazıyor abi.
Ha bak bizim şeylerimiz abi yok iddia farklı.
Aldın mı boruyu Sarp?
Bende buralar gözükmüyor. Farklı işlerimiz var şu an.
Yani ötekini halletmen. Git ötekini hallet abi sen o zaman.
Abi ben, ben tabağa geçtim. Diğer araca geç. Ben de diyorum nereye gidiyor bu?
Tamam.
Çünkü şey şey diğer tarafta plastik.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar ben çöp topluyorum. <laughs> Sarp'ta.
Ben de geri dönüşüm yapıyorum.
Aynen. Çok güzel be. Harika.
Geleceğim oraya.
Oo.
Ben de hemen zaten orada yani benim de.
Aynen aynen. Sen de gel abi. Bu görevi de bitirelim. Arkadaşlar bunda sadece çöp toplamıyoruz. Tekrar ben Cityconomy hakkında sizlere bilgi vereyim. Sadece böyle plastik geri dönüşüm, çöp toplama olayı yok. Birçok olay var. Asfalt temizleme var. Vidanjör işi var. Ne bileyim farklı farklı bir ton görev var arkadaşlar. Ee, ve bu görevleri de deneyim puanlarıyla birlikte açıyoruz. Eğer arkadaşlar beğenirlerse birkaç bölüm yaparız değil mi onlara ya?
Aynen aynen. Farklı farklı şeyleri de bir görmüş oluruz abi.
Aynen. Diğer araçları da görmüş olursunuz arkadaşlar. Gayet de güzel olur. Evet taklacılar.
Bu arada challenge'ımız kunduma geldi. Yani sen ikimiz farklı görev almışız. Burada iddialaşıyoruz.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan işte taklaya geldin oğlum. Bu kadar basit ya.
Ya abi ya. Ya ben de geri dönüşüm gösteriyor. Beni çöpe götürüyor. Sonra niye almıyor?
<laughs> Ondan sonra niye anonim oluyorsun?
Aynen öyle. Sonra niye anonim? Hop! Lan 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 lan.
Abi.
Of kasap gibi geçti.
Oha. Yuh. O nasıl bir gelişti Sarp?
Tamam ben de şimdi geri dönüşümleri hallediyorum.
Tamam ben de şu çöpleri bir toparlayacağım kardeş.
Bu sefer niye ortak çalışmıyoruz? Ne iş?
Abi artık zenginledik. Kendi araçlarımız var ya. <laughs> Dur bakayım.
Dur bir bakayım.
Ha. Dur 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 dur.
Aynen. Sen al, şu an çöp topluyorsun. Ben de geri dönüşüm.
Aynen. Ver gazı oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar güzel değil mi ya? Süper. Çalışıyoruz abi. Süper bir şekilde çalışıyoruz Sarp.
Yalnız nerede lan bu?
Niş. Dur bakayım. Der der der. Gel bakayım. Taklitçi Selim dede geldi buraya.
<laughs>
Çöpçü Selim dede.
Hop.
Çöpçü kardeşler.
Aynen. Çöpçü kardeşler.
<laughs>
Abi çöpçülük yani önemli bir durum yani.
Abi devam. Meslek. Aynen kesinlikle çok önemli bir meslek abi.
Yani ülkede çöpçü olmasaydı bilmiyorum. Özellikle Türkiye'de.
Aynen. Herhalde boğulurduk abi.
<laughs> Aynen çöpten olurdu.
Zor da bir iş ya. Çok zor bir iş abi.
Ya tabii ki. Aynen.
Yani
Ya abi karda kışta arkada duranlar işte. Aracın arkasında.
abi zor bir iş. Allah kolaylık versin ne diyeyim abi. Çok zor.
Aynen.
Hop.
Ben, ben aldım şu an şeyi geride.
Ne iş? Ne diyor abi? Başkan konuşmuş. Vatandaşlar çalışmalarına bayılıyor. Yeni bir sözleşme imzalamak ve yeni bölgelerle işleri genişletmek için yeterince vatandaş memnuniyet kazandın diyor.
Aa evet evet evet. Kabul ediyorum. Evet evet evet.
Bakacağım şimdi abi. Oğlum farklı araç alabiliyor muyuz lan? Bir bakayım şimdi. Ha bir dakika, yetenek puanlarıma bakacağım abi ben.
Ha,
Bir saniye. Yetenek ağacım nerede? Aynen.
yalnız o başkan o iltifatları bak.
Oo, tesisatçı. Çekici kamyonet sürücü, yol süpürücüsü.
Tesisat abi tesisatçı olalım ya.
Aa yok, yol süpürücüsü aldım abi. Bak şimdi bu görevi bitirdim. Şimdi bir tane de aynen aynen çok güzel değil mi Sarp?
Aa evet yol süpürelim yol süpürelim. De benim görev bitmedi daha.
Abi alabiliyor muyum bu aracı? Aa yeterli beceri yok diyor. Niye oğlum? Abi aldım mı? Evet, küçük yol süpürücüsü aldım Sarp.
Ciddi misin?
Aynen.
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar bir ton olay yapabiliyoruz. Çok güzel ya. Hadi bakalım Sarp.
Sen ya kredi mi aldın ne?
Ben kredi çektim Sarp. Ne oluyor lan?
Eksi on binimiz var ya. Bu ne ayaksın abi?
<laughs> Şirket batıyor Sarp. Ama dur oğlum, para kazanacağız ya. Dur bir dakika. Oğlum nerede aracım? Aracım. Aa! Evet taklitçiler, görüyor musunuz?
Nerede ben göremiyorum.
Çok iyi değil mi?
Abi tesisatçı olasım vardı ya.
Oha bu ne lan? Dur bakayım ya.
Evet süpürelim de ya.
Burası ne?
Çalışalım abi.
Tamam. Hmm, aracı dolduruyorum abi.
Sen sen çöp çöp işini bitirdin mi?
Abi şu an su tankını dolduruyorum. Çöp işim bitti abi benim. Aracı orada bıraktım ama.
<laughs>
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar su tankımızı doldurduk. Şimdi nereleri süpüreceğiz?
Ben senin yanına geleceğim de şu işi bir bitireyim.
Yalnız diğer aracımız bayağı küçükmüş, güzel lan. <laughs>
Şey,
Ablacığım bir çekilir misin? Ya ablacığım hiç istifini bozmuyorsun ya. Ya şurada bir çalışıyoruz yani.
Abi bir dakika. Oğlum niye su gösteriyor? Fırçaları yay diyor abi. Vay.
Sen ne yapıyorsun abi şu an ya?
Abi çok iyi be. Vay be. Harikaymış. Şimdi bir dakika o zaman e, görevlere bir bakalım arkadaşlar. E, bir dakika bir dakika. Değil, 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 değil.
O, o görevi beraber alalım abi.
Cadde temizleme. Al kardeşim. Çok güzel.
Cadde temizleme bizim işimiz.
Abi Since bin dokuz yüz kırk yedi.
Aynen öyle.
Ben şu aradan kaçarım. Bir dakika abicim. Kapat. Bir dakika. Kapat, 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 kapat. Gidiyorum. Oğlum çok güzel be. Oğlum süper oldu var ya. Süpürücüler.
Abi ben nasıl yanına geleceğim?
Yanıma gelemezsin abi sen benim. Ne?
Niyeymiş?
Çünkü senin paran yok. <laughs>
Yo var abi, dokuz bin üç yüzüm var.
dokuz bin üç yüz mü var? Oğlum dokuz bin üç yüze bir şey alamazsın ki.
Aynen. E, tüm parayı sen yediğin için olabilir mi?
<laughs> Sarp. Takla King geliyor abi.
Adam kredi çekiyor, benim param gidiyor. Ne ayak?
<laughs> Çünkü şirketin sahibi benim Sarp. Hop.
Abi bırak ya. Bu nasıl şirket, istifa ediyorum ya.
Vay be. Dur bakayım lan. Bir temizlemeyi deneyeceğim.
Bir, bir araçtan in bakayım.
Ha gördüm seni galiba.
Binebilecek miyim? Merak ediyorum.
Bin, binersin binersin. Dur bakayım.
Neredesin?
Abi burayı mı temizleyeceğiz ya? Dur bakayım. Nerede lan?
O temizleme anını görmem lazım.
Dur bakayım. Ha yan taraf. Tamam okey. Dur dur ben araçtan ineceğim, geleceksin abi.
Tamam. Ben seni gördüm haritada şu an.
Yana. Gördün mü? Ha, oraya da gelebilirsin. Şu an burayı temizleyeceğim.
E, şu işi bir bitirsem.
Vay bak görüyor musun? Terbiyesizler neler yapmışlar ya. Abi hemen temizleyelim.
İn, in bir arabadan göreyim abi.
Gel abi taptan.
Geliyorum. Aracı taşınıyor.
Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar süper ya.
Doğru araca mı geldim?
Yalnız tipe bakar mısın abi eleman?
Bir dakika geliyorum abi.
Tamam. Sarp nasıl?
Ha. Sen aldın diye gelmiyor galiba.
E geldin az önce işte.
Yo şu an.
Araçtasın oğlum şu an.
Ha tamam gelmiş mi? Ne iş?
Sarp, Sarp ikimiz yan yana. Gel yanıma otur abi. Gel yanıma otur. İn.
Gel abi.
Gel otur abi. Bak şimdi. Dur. Bak görüyor musun abi dışarıdan?
Of çok güzel.
Bak şimdi. Olaya bak sen olaya. Olaya bak sen olaya abi. Şimdi.
Abi çok güzel süpürme.
Lan oğlum bir dakika dur. Dur. Evet.
Of be.
Abi süper be değil mi?
Aynen.
Bak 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 nasıl süpürüyorum bak.
Abi çok güzel ya.
Öf be. <laughs> Oğlum bütün işi yapabiliyoruz lan böyle.
Çok iyi değil mi Sarp?
Bayağı iyi abi.
Aynen.
Yani çok böyle çeşitlilik çok aynen ya, bir de çok böyle şey güzel bir araç zaten.
Çeşitlilik çok. Çeşitlilik.
Çok keyifli.
Aynen. Daha vidanjörler falan var ya. Hop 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 bir dakika. Ver.
Topla abi topla.
Toplayın da seni toplamasın. Evet arkadaşlar.
Niye topla?
<laughs> Süpürürken dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Gayet keyifli bir oyun. Özellikle yani biliyorsunuz zaten bu kanalda simülasyonları seviyoruz. Eğer siz de oyunu sevdiyseniz birkaç bölüm Sarp'la birlikte böyle gırgır şamata olayına geçiş yapabiliriz. Gayet de güzel olur taklacılar. Bu arada sağ üstteki karttan Sarp Atilla'nın kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.